Evet, şimdi de if else yapılanması ile ilgili kritiğimizi inceleyelim. Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Önceden if ile ilgili vermiş olduğum kritikler ve bundan sonraki diğer if'lerle ilgili vereceğim bütün kritikler hepsi birbirini bağlamaktadır. E, hepsininki birbiri için geçerli. Şimdi kritiğimizi incelersek eğer arkadaşlar, if else yapılanmasında bizler yazmış olduğumuz kodun bazen tersini de yazmak isteyebiliriz. Bazen fantezi yapabiliriz. E, manevratik bir şekilde onu tersine çevirebiliriz. Peki tersine çevirmekten kastım ne demek? Nedir? Onu anlatayım sizlere. Şimdi örneğe bakarsanız eğer i'nin on olduğu durumda, yani şurası true olduğunda buraya girecek. E, i ondan farklı olduğu durumda da else gireceğinden dolayı arkadaşlar duruma göre içerikteki algoritmamızı ona göre oluşturduğumuzu varsayalım. Yani i on olduğunda bir iş yapıyorsam o işi burada yaptığımı varsayalım. on olmadığı durumda da ilgili iş burada olduğunu varsayalım. Tamam, ekrana bir şey yazdırmışız console write line'la ama e, biz burada daha farklı bir şekilde iş yaptığımızı da düşünebiliriz. Şimdi kritik şu. If else yapılanmasında şartın işleyişine, davranışına göre true ya da false döneceği için buradaki algoritma takla atabilir. Örnek veriyorum. I on olduğu durumda i değeri on yazısını ekrana da yazdırabilirsiniz. Ya da arkadaşlar i on olmadığı durumda, bakın burası eğer false'sa, false olduğunda else girecek ya, demek ki i on değil sorusunu sorduğunda false dönüyorsa demek ki i onmuş. O zaman algoritma burada takla atacaktır. Yani if'tekini else, else'tekini if'e vereceksin. Ee, buna biz manevra diyoruz arkadaşlar. Yani yeri geldi mi sen kulağını böyle de tutabilirsin. Yeri geldi mi böyle de tutabilirsin. Nihayetinde burada i'nin on olmadığı durumda ben i'nin on e, olmadığı durumu if'e, olduğu durumu da else'e koyabilirim. Nasıl koyabiliyorum? Elimdeki değil operatörüyle tersini alıyorum. Anlaşıldı? E, yeri gelecek biz bu şekilde algoritma oluşturacağız. Yeri gelecek öbür türlü oluşturacağız. Yani bu da bir kritiktir. Senin şu oluşturmuş olduğunu birebir aynısı, aynı mantıkla işleyeni şudur yani. Hadi onu da altına yazmış olalım. Bak, eğer ki eşitliği burada kontrol ediyorsan i'nin ona eşit olduğu durumun ekrana yazdıracak komutları üste alman gerekiyor. Eğer ki eşit değilliği kontrol ediyorsan alta alacaksın. Eşitliği kontrol ediyorsan üste alacaksın. Dolayısıyla da e, her iki durumdaki else de if'e ilgili kodlar yer değiştirmiş oluyor. Yani arkadaşlar burada kritik bizim için önemli. Algoritmalarda bunları biz çok kullanıyoruz. Olsun, bizim bizim amacımız bir yandan hem algoritmayı geliştirmek hem de dili öğrenmek. Algoritma dersi olmasa da algoritmik yapıları öğrenirken algoritmaya odaklı bir şekilde öğrenmekte sürece katkıda bulunacaktır inancındayım. Sonraki dersimizde, sonraki kritiğimizde görüşmek üzere diyorum.